Heh. İyi geceler. Ee, ben şey diyorum. Yani hadi diyorum. Hadi, hadi.
Hadi.
Yemeğe, yemeğe çıkalım. Bir şeyler yiyelim, içelim. Konuşuruz, sohbet ederiz. İstiyorsan susarız, hiç konuşmayız. Yani hangisi iyi gelirse, paşa gönlümüz ne arzu ediyorsa onu yaparız. Olur mu? Hı?
İyi akşamlar.
İyi akşamlar Fatih Bey. Bu ne hoş sürpriz yine maşallah. Pırıl pırılsınız. Kirvenizin gözü gönlü açılacak gene. Maşallah, maşallah.
Siz de kendinizi toplamış görünüyorsunuz Yiğit Bey. Ne mutlu bize.
Teşekkür ederim, sağ olun, geldim. Neyse fazla uzatmayalım. Sizi alkışlarla içeri alalım. E, çünkü biz yemeğe çıkıyoruz. Hadi. Size de Tayyar Efendi ile iyi eğlenceler. Tavla falan oynarsınız. Bir, bir, bir dakika, bir dakika ya, bir dakika. Bir dakika. Bir dakika siz yani nereye bir şey, siz e, nereye gidiyorsunuz, nereye? Ha? Ne demek yemeğe?
Ha, sen duymadın demek. Yemek dedim. Yemeğe gidiyoruz dedim.
Ha, yemeğe gidiyorsunuz siz, yemeğe.
Hı. Acıktık da biraz.
Acıktınız demek ha? İyi peki. Sen şöyle bir gelsene. Gel bakayım sen şöyle. Kusura bakmayın Fatih Bey, biraz daha aç bırakacağım sizleri ama kusura bakmayın.
Sıkıntı yok, rahat olun Yiğit Bey.
Sen ne yaptığını zannediyorsun? Ne oluyor Nur şimdi? Ha, ne oluyor, ne oluyor? Bu Fatih'le yemek işi de nereden çıktı?
Allah Allah, bu kadar garip mi?
Ya ulan acıktıysan burada ben varım. Fatih de kim?
Ha, anladım ben seni. Seni çağırmadık diye bozuldun sen. E tamam o zaman. Sorun değil, sen de gel bizimle.
Ya sen ne diyorsun ya? Ha? Ne saçmalıyorsun sen? İyi misin sen? Ha? Kendinde misin? Dur bakayım. Ateşin mi var? Havale mi geçiriyorsun sen?
Ya sağlık kontrolün bittiyse gidelim mi? Ben çok acıktım ya. Geliyor musun, gelmiyor musun?
La havle ve la kuvvet ya. Sen ne yapmaya çalışıyorsun?
Asıl sen ne yapmaya çalışıyorsun anlamadım. Niye bu kadar büyütüyorsun? Alt tarafı çocukluk arkadaşımla...
Çocukluk şeyin.
Alt tarafı bir arkadaşımla yemeğe çıkıyorum Yiğit. Neden bu kadar şaşırdın anlamadım. Ha. Yoksa... Yok canım. Yok yok, çok saçma.
Ne, ne diyorsun yoksa ne, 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 ne saçma?
Yok yok. Dilim varmıyor bunu sormaya.
Ya ne diyorsun Allah aşkına, ne saçmalıyorsun? Ne demek dilim varmıyor sormaya? Ne?
Yoksa kıskandın mı?
Ha, tamam, tamam şimdi anlaşıldı. Sen misilleme yapıyorsun aklınca. Tamam, tamam. Şimdi uyandım işe. Tamam, bravo. Peki, peki.
Pardon? Benim Fatih'le yemeğe çıkmamla senin eski karın, çocuğunun o dokunulmaz kutsal annesi için kıskançlık krizleri geçirmenin ne alakası var? Ne misillemesi Yiğit? Ha. Ama diyorsan ki, Nurcum, bu yaptığın benim duygularımı hiçe saymak, benim duygularıma değer vermemek diyorsan, sen gelmiyorsun herhalde. Ben dönünce ararım seni aşkım, tamam? Hadi bay bay.
Görüşmek üzere Yiğit Bey.
Afiyet bal şeker olsun bakalım.
Oh, rahatladım.
Vallahi o Nur'u öyle bir doldurdum ki şimdi kök söktürüyordur Yiğit'e.
İyi, sen kendini kurtardın ya, rahat bir nefes al artık.
Ama merak ediyorum ya, bunlar neredeler acaba? Ne yapıyorlar yani? Yiğit Bey yemeğe de gelmiyor bak. O yılan var ya, o yılan. Şimdi kesin dolduruyordur Yiğit'i. Yok İclal şöyle dedi, İclal böyle dedi. Bir sürü konuşuyordur yani. Bir emin olamıyorum ki ya. Bir Yiğit'ten emin olamıyorum yani. Bu Fırat mevzusu kapandı mı? Nur'la kavga mı ediyorlar? Bunlar ne yapıyorlar yani?
Fırat mevzusu öyle kolay kolay kapanmaz İclal. Bugün benim tahmin ettiğimden daha iyi götürmüşsün Yiğit'le işi. Ama o konu öyle kolay kolay kapanmaz. Soğur, sakinler ama kapanmaz.
Aman benim içim rahat etmeyecek ya. Bir arayayım Yiğit'i, sorayım en azından. Nur'lalar mı bunlar? Kavga mı ediyorlar? Bunlar ne yapıyorlar ya?
Ya bırak, bırak. Didikleme. Adam gelecek nasıl olsa eve. Bakarız şöyle yüzünden anlarız ne olduğunu.
Ee, hadi acıkmadınız mı?
Elmas, hadi kalk seni sevdiğin balıkçıya götüreyim. Omega üç falan da iyi gelir bebeğe.
Ben onu tablet olarak alıyorum canım. Sen merak etme.
Ne o? Sen bozuk musun hala bana?
Hala mı? Hala derken? <laughs> Yani ne değişti ki?
Bak, ben Nazan'la kavganıza Nazan'ın tarafını falan tutmadım. Ben sadece bebeğimizi düşündüğüm için.
Ah, hadi ben hazırım. Yemeğe inebilirsin.
Ya Allah aşkına bitmedi şu sofra inadın ya. Ya daha dün siz birbirinize girmediniz mi? Aynı sofraya oturmak ne demek Elmas? Gözünü seveyim yapma ya. Ya gidelim şöyle baş başa herkesten uzak. Sakince yemek yiyelim olmaz mı?
Hayır efendim. Olmaz. O sofradan kaçacak biri varsa o ben değilim Nazan. Ha. Küçük kıza kıyabilseydim ben onu o sofraya oturduğunu oturacağına pişman ederdim de. Neyse işte yarın öbür gün ben de anne olacağım sonuçta. Susuyorsam, sesimi çıkarmıyorsam, o cadıyla aynı sofraya oturuyorsam bil ki o küçük kız eziklenmesin diye.
Ah Elmas ah ya. Bitmedi şu inadın ya. Vallahi bitmedi inadın.
Cahit'ciğim sen istersen burada yiyebilirsin. Ama senin ağzının tadı kaçmasın.